O D E membran, modifiye bitüm esaslı cam tülü ya da polyester donatılı üstün nitelikli su yalıtım örtüsüdür. Geniş bir kullanım alanına sahiptir. Düz ve eğimli çatılar, ıslak hacimler, temel, bodrum, havuz ve otoparkların su yalıtımı için idealdir. O D E membran, O D E Çorlu ve O D E Eskişehir fabrikalarında tüm Avrupa ve Türkiye'de geçerli olan T S E N on üç bin yedi yüz yedi ve T S E N on üç bin dokuz yüz altmış dokuz standartlarında üretilmekte olup, T S on bir bin yedi yüz elli sekiz tire bir ile T S on bir bin yedi yüz elli sekiz tire iki uygulama standartı esaslarıyla tam uyumludur. C E uygunluk işaretine sahiptir. Ayrıca O D E membran, çevreye olan duyarlılığını E P D belgesiyle tescilleyen ilk ve tek yerli polimer bitümlü membrandır. Bu video ile O D E Opal P R M ile polimer bitümlü membranların genel uygulama kurallarını ve sık yapılan hataların neler olduğunu teras çatı uygulamasında birlikte izleyeceğiz. Yanıcı her türlü ürün ve malzeme uygulama alanından uzak tutulmalıdır. Uygulama yapılırken uygun iş kıyafetleri giyilmeli, gerekli kişisel koruyucu donanımlar kullanılmalıdır. Su yalıtımı uygulanacak tüm yüzeylerin düzgün, pürüzsüz olması, yalıtıma zarar verecek girinti çıkıntıların olmaması gerekmekte olup, yağ, mazot, atık, toz ve kirden temizlenmelidir. Yağmur, kar, nem ve don durumlarında kesinlikle uygulama yapılmamalıdır. Düşey ve yatay yüzeylerin birleşiminde O D E membranın daha yumuşak dönüş yapmasını sağlamak için kırk beş derece eğimli sekiz çarpı sekiz santimetre genişlikte pahlar yapılmalıdır. Eğim betonunun yağmur giderleriyle aynı yönde olup olmadığı kontrol edilmelidir. Uygulama yapılacak tüm yüzeye O D E bitüm astar sürülmeli ve tamamen kuruması beklenilmelidir. O D E bitüm astar bire dört oranında su ile karıştırılarak fırça ile sürülerek uygulanmalıdır. Uygulamaya yağmur giderini ortalayacak şekilde en az elli çarpı elli santimetre ebatlarında membran parçası yapıştırılır. Düşey yağmur gideri eritilen bir membran parçasından çıkan bitümle sıvandıktan sonra yerine yapıştırılır.
Düşey köşeler için uygun ebatta kesilen membran parçası iç köşe oluşturacak şekilde şalumo ile yapıştırılır. Bu işlem sonrası membran uygulamasına geçilebilir. Uygulamada Opal O P üç yüz ve Opal O P dört yüz mineralli membran üst üste uygulanarak iki kat uygulama gösterilecektir. Uygulamalarda tüm örtü katmanları aynı yönde açılmalı, birinci kat örtülerin enlemesine olan ek yerleri şaşırtmalı olarak yapılmalıdır. O D E membran zeminle birlikte ısıtılmalıdır. Üste gelecek olan ikinci kat örtülerde ise birinci kat örtünün boyuna ve enine ek yerleri ortalanmalıdır. Örtünün uzun kenar bindirmeleri en az on santimetre, kısa kenar bindirmeleri en az on beş santimetre olmalıdır. İkinci kat olarak mineral kaplı O D E membran kullanımlarında ek yerleri tel fırça ile temizlenir. Kalan kısım ısıtılarak malayla bitüm içine gömülür ve ek yeri yapıştırılır. Çatı ve temel uygulamalarında üste gelen ikinci kat uygulama tam yapıştırma yöntemiyle birinci kat örtülerin ek yerlerini ortalayacak şekilde şalumo ile ısıtılarak yapıştırılmalıdır.
Tüm uygulama katlarında tam yapıştırılma önerilmektedir. Temel uygulamalarında ilk katta şerit yapıştırma gerektiği durumlarda diğer örtülerle enine boyuna istikametteki ek yerlerinde tam yapıştırma sağlanmalıdır. İkinci kat ise tam yapıştırma ile yapılmalıdır. Parapet duvarları uygulaması için uygun olarak hazırlanmış, astarlanmış parapet duvarda uygulamaya geçilerek düşey olarak kaplanır. İkinci kat uygulama zemin ve parapetleri O D O P dört yüz mineralli ürünle kaplandıktan sonra yağmur gideri açılarak gider deliği içerisine yaprak tutucu yerleştirilir. Harpuşta detayı mevcut olan çatılarda yapılan uygulamalarda membran bitim noktasında baskı profili kullanılmalıdır. Baskı profilleri yirmi beş otuz santimetrede bir vida veya dübelle tespit edilerek uygulama sonlandırılmalıdır. O D Yalıtım.